Şimdi bizdeki fotoğrafların 3 tane var. Hakemi gösteren. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Buraya verseniz arkadaşlar fotoğrafı. Lütfen. Tek bir şey söylüyorum. Kadir Sağlam, uyanıklık yapma. Bak, uyanıklık yapma. VAR'daki de senin arkadaşın, senin kader arkadaşın, sağdakiler de senin kader arkadaşın. Sen bu pozisyonu bu açıdan net bir şekilde görüyorsun. Net görüyorsun. Sadece VAR'a bırakarak uyanıklık yapıyorsun. VAR'daki hakemi elini taşı altına sokmasına sebebiyet veriyorsun. Bu pozisyonu net görüyorsun. Duruyorsun, bir de hareketli değilsin. Açın çok güzel. Masuaku'nun ne yaptığını da biliyorsun. Ama VAR'a bırakarak kurnazlık yapma. Bunları daha şimdiden öğrenmeye başlarsanız olma. İkincisi, pozisyon net penaltı. Kontrolsüz hareketi yapıyor. Ayağını uzatıyor. Giderken engelliyor. Pozisyon penaltı. Buradaki problem VAR da çok olumlu bir şekilde çağırıyor. Ama Kadir Sağlam'ın vermesi gereken penaltı bu. Vermiyor. Yapmasın. Yapmasın bunu.
Evet.
Çok net.
10. pozisyona geçelim. Bu pozisyonda Osman Hoca da zaten Kadir Sağlam'ı direkt...
Yani Ümit Öztürk'e şunu söyleyeyim. Bir kere şunu söyleyeyim. Yani o sıfır tolerans, o bu şu. Ya bak bu pozisyonda gidiyor. İki yere sarı kart gösteriyor. Şimdi bize görüntü geliyor. Bir Erdem var işte, Özgenç.
Evet.
Bir arka planda Osman Hoca önde. Sarı kartı böyle iki kere gösteriyor. Sonra bir çatışma oluyor. Osman Hoca'ya gidiyor. Tekrar bir sarı kart gösteriyor. Bu arada Osman Hoca sarı kartı gördükten sonra Ümit Öztürk'ün üzerine koşarak gidiyor. VAR işareti yapıyor. Hiçbir yaptırım yok. Öncelikle şu sarı kartlar teknik kulübeleri gösterirken net olarak tamam oraya gitmeden gösteriyorsun. Bir orada çatışma yaşama, kabul. Ama en azından dördüncü hakem bilgisini yayıncı kuruluşu oradan yanındakine versin ki yayıncı kuruluşun orada görevlisi var. Net olarak kime gösterildiğini insanlar bilsin. Şimdi ben ilk gösterilen, sonra bu çatışma sırasında gidip Osman Hoca gösterdiğinde aa diyorum iki tane sarı kart gösterdi Osman Hoca'ya atmadı diyorum mesela.
Doğru. O hep bir kafa karışıklığı oluyor hocam.
O yüzden kabul, gidip dibine kadar gösterme ama en azından şu olsun. Dördüncü hakemle yayıncı kuruluş görevlisi istişare içerisinde net bilgiyi versin. Herkes kime gösterildiğini öğrensin. Şimdi ilkinde Erdem yazdı, ikinci kime gösterdi? Çünkü bir böyle yapıyor, bir böyle yaptı.
Evet. O kalabalıkta tespit etmek imkansız.
Ben Osman Hoca zannettim. Tam önündeydi. Sonra bir daha Osman Hoca'ya gösterdi. Bunlar dikkat edilmesi gereken konular.
Doğru.
Artı Osman Hoca, Ümit Öztürk'te, Kadir Sağlam'da yani çok büyük tolere gösterdi yani. Çok yani tolerans gösterdiler. O bir sağa bir sola koşması, maç içerisinde itirazlarda Ümit Öztürk'ün dibine kadar gidip var işareti yapması, hocaya şunu söyleyeyim, yani bu sıfır toleransta bugün tolere edildi, yarın öbür gün edilmez. Hocaya da biraz sakin olmasını tavsiye ediyorum. Bugün Kadir Sağlam'la Ümit Öztürk'ten kurtuldu ama yarın öbür gün baş hakemden bu denli isyankar hareketleri farklı değerlendirilip disiplin cezasıyla cezalandırılır.
Evet hocam, bu 90+8'de işte Pendik Spor kalecisi Erdem'e tribünlerden madde geldi. Devamında işte kaleci Erdem topu oyuna sokmak istemedi. Ardından işte Beşiktaşlı oyuncular devreye girdi. Tansiyon yükseldi. Mert Günok burada sarı kart gördü. Onur Bulut sarı kart gördü.
Şuraya verseniz o fotoğrafı.
Gerilimin yükseldiği anlar.
Bak dün dedim ki hakeme koşarak gelmek başka. Muslera'nın pozisyonunda çizgiyi gösteriyor ya.
Evet, evet.
Ceza sahasına ayrılıp çatışmaya doğru gelmek ayrı. İşte burada Mert Günok ceza sahasını terk edip o bölgeye geldiği için kart gördü. Hakeme itirazdan dolayı değil. Dün Muslera'nınki farklıydı. O hakeme itirazdan geldi. Hani diyor ya ben çizgiyi terk etmedim. Bununla onun arasında fark var işte. Ona ben vurgu yapmak istemiştim. Burada da kartlarını çıkartıyor o çatışma sırasında kartlarını gösteriyor. Hatta buradan da gidiyor Osman Hoca. İşte buranın yönetimleri. O futbolcu, seyirci bir şeyler atarken futbolcunun yaptığı hareketler, kalecinin yaptığı hareketler, bir tahrik var mı yok mu? Buranın yönetimi, buranın management'ı çok önemli. Çok önemli. Futbol, yani orada bir ton şey varken futbolcuya hadi hadi out atışını kullan demek mi gerekir? Yoksa gerçekten mesela kenara gelip konuşmak mı gerekir temsilcilerle? Veya Beşiktaş kaptanını çağırıp bak sizin aleyhinize zaman geçiyor. Bu taraftarlarınız bunu attığı sürece oyun duruyor. Durduğu sürece de bu problem yaşanır ve bitmezse olmaz. Zaman sizin aleyhinize işliyor gibi çeşitli yönetim şekillerinden hangisini uygulaması gerekirdi? Bunun için hazırlık yaptı mı yapmadı mı? İşte hakemlik bu gibi durumlarda önemli.
Yoksa şu ana kadar olan penaltıyı görüyorsun, vermiyorsun. Serbest vuruşu attır. Bak bunlar çok önemli şeyler. Ve burada yansımasını görüyorsun o detayların.
Şimdi hocam 90 artı 12 maçın bitiş anı Kadir Sağlam'ın. Burada 90 artı 8'e Onur Bulut sarı kart görmüştü. Kadir Hoca'nın maçı bitirme anına da dikkat çektiniz siz. Devamda Rebic de...
Ya bir şey söyleyeyim bak, net söylüyorum.
Aha.
Burada faulü çalıyor. Onur'un sarı kartını biliyor. İkinci sarı karttan atacağını da bildiği için bu kontrolsüz hareketten dönüyor. İkinci, üçüncüyü çalarak maçı bitiriyor. Her neyse. Ben çok farklı, farklı bir şey söyleyeyim.
Burada Rebic de sarı kart gördü. Hakeme doğru topu attı hocam. Artı 12'ye ne diyorsunuz hocam? Maçı izlerken artı 6 işaret edildi. Artı 12'de bitti maç.
Artı 6 mı işaret edildi, 4 mü?
4 özür diliyorum. Özür diliyorum. Artı 4 işaret edildi. Çok özür diliyorum.
Şimdi bakın şöyle bir şey var. 90 artı 3 oynanıyor diyelim.
Evet.
90 artı 3 oynanıyor. Ve 90 artı 3'e kadar da o uzatma, verdiğin uzatmanın o 3 dakikası kemiksiz oynanmış diyelim. Kaç dakika kaldı maçın bitmesine? Tamam. Oyun 8 dakika durdu. O anda. Tekrar başlattın. Kaç dakika oynatacaksın?
9.
Hayır. 1 dakika oynatacaksın.
1. 8 dakika durdu. 1 dakika oynatacağım.
90 artı 3'e kadar kemiksiz oynattın oyunu.
Evet. Oynandı.
Hiç durmadı. 90 artı 4 verdin. 4 verdin. Oyun durdu 90 artı 3'te. 8 dakika durdu. Kaç dakika oynatacaksın?
8 dakika geçtikten sonra 1 dakika.
8 dakika geçtikten sonra 1 dakika değil.
Ya 8 dakika
8 dakikada dursa, 20 dakikada dursa o kalan 1 dakikayı oynatacaksın.
kalan 1. Şuradan mantık hani o 8 kronometre ekleniyor ya hocam. Yoksa hani oyunda oynanmıyor ama oraya ekleniyor ya o.
Bakın önemli nokta bu. Şimdi insanlar diyor ki ya diyor işte 90 artı 4'te ikinci dakikada 3. dakikada işte penaltı oldu, VAR'a gitti, o yaptı, bu yaptı, olaylar çıktı. 6 dakika geçti ya bir dakika daha oynatıp bitirdi. E zaten bir dakika vardı bitmesine.
Evet.
Buna dikkat etmesi lazım. Kadir de bu konuda uzattı, uzattı, uzattı. Hani nedenini bilmiyorum. O konuda bir şaşırdı herhalde. Normalde 90 artı 4'ün içerisinde oyun kaç dakika durdu değil. Kaç dakika varken durdu. O kalan dakikayı oynatacak. Duran dakikayı değil.
Evet.
Buna dikkat etsinler.
Evet. Evet, maçın pozisyonları bunlar. Beşiktaş ikinci başkanı Engin Baltacı'nın bir açıklaması varmış hocam. Enteresan diyor arkadaşlarım. Bir onu ekranlara getirelim.
Enteresansa getirelim.
Yan hakemin pozisyon bitmeden bayrağını gördünüz mü? Korner atıldığı anda bayrak havada. Çizgiyi gösteriyor. Dördüncü hakem de bizim kulübeye dönüp dışarıdan geldi diyor. Şimdi haberini alıyoruz ki pozisyon faulmüş gibi bir rapor düzenlemeye çalışılıyor. Demiş Sayın Engin Baltacı.
Yok öyle bir şey. Yok yok. Ben sana bir şey söyleyeyim. Böyle bir şey varsa hakemlerin son maçı olur. Merkez Hakem Kurulu önümüzdeki hafta başka Merkez Hakem Kurulu atamaları yapar. Hani federasyonda soru işareti koyarım. Böyle bir şey varsa ben buna inanmıyorum. Yani yapmazlar böyle bir şey. Yani biz faul var diye şey, öyle bir rapor olayı olamaz. Zaten yapamaz. Zaten öyle bir raporlama yok. Yani raporun içerisinde böyle bir şeyi betimlemesi, açıklaması yok böyle bir şey. Dışarıdan geldi, biz öyle gördük. Bitti. Bu konu bu yani. Ama gelip gelmediği tartışılır.
Hocam genel aslında bayağı değerlendirdiniz de genel olarak Kadir Sağlam ve ekibini kısa bir şekilde nasıl değerlendirirsiniz? Siz özellikle iki pozisyonda bayağı bir hocanın sahadaki tutumuna dikkat çektiniz. Penaltı pozisyon anı ve maçı bitirme anı, o konuda aslında net bir ifade kullandınız ama.
Penaltı anı, maçı bitirme anı, o serbest vuruş atılırken, çatışmalar yaşanırken. Yani Kadir Sağlam mesela geçen sene iyi maçları var gerçekten. Hani bugün de aslında baktığınızda yani bu kendisi için ya şurada yanlış, burada yani diyeceğiniz bir şey yok. Hani penaltıyı göremedi, VAR'dan görmeliydi. Geçen seneki Kadir Sağlam olsaydı görürdü. Onu demek istiyorum ben. Veya o serbest vuruş önemlidir. O serbest vuruşu yönetmek önemlidir. Kontrol altında tutmak önemlidir. Çatışmalar çıkacağında önceden ne yapacağının hazırlığını maç öncesi yapmak önemlidir. Bunlar kendisi için aslında birer tavsiye. Yani şöyle söyleyeyim, yani çok hani yani tırnak içerisinde facia bir yönetim yok. Hani ufak tefek hataları vardı. Diğeri yardımcının çıktı dedikten sonra yapacağı bir şey yok. Orada tek önemli şey belki vurduktan sonra kaleye girdikten sonra düdüğü çalsa VAR'a bir fırsat doğurdu ama kaleye girmeden çaldıysa o düdüğü VAR'ı da ortadan kaldırır. Bu gibi detaylar ama işte bazı gerçekler detaylarda gizlidir.